Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi ben bugün bayağı bir iş gördüm, yoruldum. İftar yemeğimizi koyuyorum. Dünden kalan pirinç pilavımızla çorbam vardı. Yanında bir makarna yaptım. Fatma Deren'de yoğurtlu makarna yaptım. Ablası göstersin. 2 dakika kaldı. Ben zaten ezan bittikten sonra yiyorum arkadaşlar. Hadi çocuklara Emoş oruç. Önceden koyayım. Yesin çocuk. Siz ne ördünüz, ne yaptınız, ne pişirdiniz, neler yaptınız? Vallahi bizim vaziyet, durumlar böyle arkadaşlar. Çorba koyayım. Emoş patatesini iyi çekmemişsin.
Bayağı da çektiydim de.
Kop koyuydu. Ben de sıcak suyla açtım. Ne öreyim arkadaşlar. Bir çorbayı bir hafta içiyor herhalde biz. Elim bola gidiyor. Bol bol yapıyorum.
Ay.
Öyle vallahi. Bu onda ne örürük bilmiyorum. Canım çiğ köfte istiyor. Çayın yanına bir çiğ köfte yoğursam. Olmaz mı? Bu sefer de dokanıyor arkadaşlar çiğ köfte. Vallahi ben de şaştım kaldım ne yapacağımı. Şuraya koyayım bunları da. Şurada dursun. Sobanın üstünde fokurdar. En iyisi şuraya koyayım. Makarnayı da bir tur karıştırayım. <laughs> Da var ya, ben çok bekletmişsin. Yo, Emoş çok bekletmiş şeyde. Ne onun adı?
Ocakta.
Ocakta mı, tüpte mi? Bunu da koyalım. Kıymalı yaptım arkadaşlar. Zelli diller bizim burada. Domates, kıyma, evde ne zepse varsa koydum. Ezanımız da okundu. Hepinize günaydın. Biz bugün terastayız arkadaşlar. Dedim ya dün videoda şeyleri yıkadım, çarşafları diye. Hiç sormayın, dün gittim şeye, kargomun olduğu yere. Kargom yok burada dediler. Bilmiyorum kargo nerede. Herhalde Gülağaç'ta pazartesi dağıtıma çıkar büyük ihtimalle. Öyle olur diye umuyorum. İnşallah öyle olmuştur. Ya da kargom Zara'ya gidecek. Gitmiş de olabilir. <laughs> Öyle arkadaşlar. Nevresimleri yıkadıydım. Onlar durup duruyordu. Emoş'a dedim ki gel sen beni çek. Ben de sereyim dedim. O da tamam abla dedi. Bunlarla uğraşıyoruz. Gelin hep beraber uğraşalım. Ben sabah kalktım, yatağımızı topladım. Namazımı kıldım. Ondan sonra Emoş da mutfağı toplamış, kalkmış. Mutfak zaten topluydu da. Hani çöpü falan atmış.
Pati.
Öyle.
Meyve pati de uyanmış.
Ama pek kırışmamış. Şu kırışıklık önleyiciyi açtım ya. Hatta hiç kırışmamış. Normalde kırışırdı. Havada aynı bir yaz havası gibi biliyor musunuz? Nasıl sıcak?
Bir balkonda mı otursak?
Bayağıdır sıcak hava. Ha? Pek.
Akşam yemeği burada mı yapsak diyorum.
Akşam soğuk olur ama bura.
Beşiktaş'ta otursak mı diyorum şurada ben de.
Kız ne kız? Kalk da çıkayım da.
Niye?
Boyum var. Nasıl ön sürüyorsun Fatma? Daha geçmedi şu hastalık bizden. Siz atlattınız mı arkadaşlar? Daha biz geçiremedik vallahi, atlatamadık.
Evet de atlatamadık.
Ne haber var kız bizim de şeyimiz.
Esnaf mı?
Bu sadece ikimizin mi Fatma Emoş'un?
Evet.
Emoş ikimizin mi sadece bu?
Niye? Karışık ya.
Karışık. Gel.
Ne yapalım bugün kahvaltıda ne yapacaksın? Oruç tutuyor musun?
Tutuyorum anne. Ne yapayım ya? Sen yedin ya daha yeni. Bir de mi yemek istiyorsun?
Evet.
Ne yemek istiyorsun?
Şey tost yapar mı?
Tost malzemem yok ki.
Var.
Kaşar ne ördünüz kaşar yediniz mi?
Yo duruyor.
Tamam o zaman kaşarlar yapayım. Kargomu buldum arkadaşlar. Melek abla getirdi. Gelirken de Fatma getir turşuyu. Nereye gidiyorsun? Ayşe yenge bana turşu göndermiş.
Çık çık çık. Gel amin.
Getir.
Ay amin diyorum. Hadi gel.
Eve doğru gidiyorum ben de. Bakın hele şurada da şeyler duruyor.
Hadi. Aa!
Çarşaflar. Emoş çıkarmış zobayı. Aslında yansa yanardı ya. Bu şurada da zobamız var arkadaşlar. Bunu yakayım. Bunları da yıkayayım. Nevresimlere. Yenisini asayım. Lastikli iyiydi.
Başını tutarım ben.
Fatma motoru kırma da.
Ah, çok ağır.
Ağır değil ki.
Sıkışmış.
Getir. Fatih de dışa çıktı.
Ay. Ay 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 ay.
İftara da saat, telefonum kapalı arkadaşlar. En son 5.30'du saat. Zile basalım. Yavaş açsın kapıyı. Dün kapıyı sildim yine aynı arkadaşlar. Rengi solmuş kapının. Öyle. Arkadaşlar ben var ya bunu Melek Sıllı yazıyordu burada. Ben de almadım. Meğerse bu benim kargommuş. Bir diğer şöyle yazısına bakayım. Arkadaşlar ben bir iki takımı verdiydim. Nevresim takımı iyi hoş tek kişilik. İyi kızım öyle.
Öyle.
Arkadaşlar şöyle ben bunu 200 liraya mı ne aldım? 250 miydi hoş? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Bunu salonumuzdaki şeyimizi aldım. Şöyle. Yastık kılıfı nerede kemuş? Yok mu yoksa? Abo. Var da nerede ki? Şöyle lastikli arkadaşlar. Ha bir değişiklik olsun. Öteki bayağı yıprandı. Emoş nerede ki? Kız yastık yüzü yok mu ki?
Bilmiyorum. Şu değil mi de?
Hani? Şurada mı ki? Dur bakayım. Daha yastık yüzü al.
Açtığım lastikli değil mi şu?
O yastığı, o yatak yüzü.
Ha.
O da vardı ya herhalde şunun içinde Emoş'un dediği.
Oradadır ya.
Yoksa oradan mı düşürdüm ki? Şöyle koyayım orada. Ha kız burada. Emoş oradan mı düşürdüm ki? Aa bu çıktı, bunda yok. Orada mı düşürdüm ki? Fatma tamam kupur deme annem. Bu yastığımın örtüsü arkadaşlar. Ben bunu 250 liraya aldım. Ütü istiyor. Vallahi ben de kırışıklık önleyiciye atıveririm, öyle yıkanır. İşte ütü yapamam ben buna. <laughs> Şimdi bana kıtacağım zaman öreyim. Vallahi yok ya, hoş olsa yastık örtüsü. Yok vallahi yastık örtüsü. Ha, bu eksik mi değil mi ki? Ay ben de numaraları uğraş. Durun bakayım arkadaşlar. Şuna bir alo diyeyim, ondan sonra konuşalım. Arkadaşlar ben serdim şöyle. Yıkadım. Böyle durdu. Pek de kırışmamış hem o şeye.
Aynen.
Pek de kırışmamış. Yastığa biraz bol geldi. Yani güzel durdu, dokumlu durdu. Beğendik biz arkadaşlar. Üste daha takmadım. Altta böyle oldu. Bakın. Vallahi güzelmiş kumaş falan. Yıkayınca da değişmedi rengi. Ben beğendim. Bu da ikinci. Bakın hele yorganlarımıza ne. Vallahi böyle duruyor arkadaşlar. Burayı hiç gitmedim.
Dışarıya bakalım. İftara da bayağı az kaldı.
Selamünaleyküm can dostlarım. Merve'nin kanalına hoş geldiniz. Merve'nin kanalı Sevil'in Dünyası.
Vay vay vay.
<laughs> Kızlar gelmiş beni ziyarete. Daha doğrusu bugün yoğunudum. Her yer her yerdeydi. Sağ olsunlar geldiler. Katladılar, topladılar. Meryem oturduğu yerde topladı. Bundan sonra Meryem, katlaman hoşuma gitti ya. Dağındı mı mesaj yazayım sana.
He.
Sen telefonunu bana kaydet.
Tamam. Tamam.
Git kız kayıtla.
Can dostlarım, çocuklar gelmiş. Şöyle yeni ürünlerim vardı. Ben şöyle yeni ürünlerimi size göstereyim. Bunlar uzun tunik. Bunlar hep yeni ürünlerim. Gerçi Merve'nin takipçileri de benimkinden de <laughs> aynı herhal.
Aynen.
Şu da öbür şeyi. İki renk getirdim zaten. Belki tutulur tutulmaz, uzun ya.
Ben de şunu beğendim. Fulya diyorum iyi olur bu sana diye.
He. He. Şunlardan şey ettim, getirdim.
Her rengi var Merve elinde yani.
Ha. Bunun her rengi var arkadaşlar.
Bir de şöyle kısa getirdim. Aynen her rengi var. Bunu siyah pantolonla filan. Şimdi şey modaymış zaten. Geniş pantolon.
İspanyol paça mı?
Ha, onlar çok modaymış.
Aynen. Kapri gibi iyi.
Hı hı.
Şöyle çok güzel. Bacıcanlar.
Hangisiydi? Şu mu?
Ondan sonra bu renklerden şöyle rengini getirdim.
Şunu.
Laciverti de güzelmiş.
Ondan sonra şöyle sade renk getirdik.
Mavi biraz iyi şey.
Şöyle.
Kendini belli ediyor. Dekorunu. Değil, detayını.
Sadesini getirdik.
Bence de.
Şöyle yeleklerimiz var.
Bu da şöyle içinde varmış.
Bu yeleklerimiz de yeni geldi. Yaşlı teyzelerimize, annelerimize. Ondan sonra orta yaşlılara anne yelekleri.
Anne geliyor. Geçen Emin ablanın aldığı iyiydi Sevilinge.
Hangisiydi o?
Şu muydu ki şu bak.
Dur geliyor. He he dur geliyor, onları da tanıtalım.
Ha, oydu. Emin ablaya iyi oldu.
Şu.
Annemin şeyi gibi oldu iyi.
Ama güzel de değil ama.
Diyorum ha bir de diyorum
Bence
Mıhtar karısı.
muhtar karısısın diyorum. Şunu giy diyorum.
Güzel ya. Dökebiliyor.
Giyer Emin abla.
He. Bir de oğlu ne memur.
He memur.
Giderken giyinsin gitsin tertemiz. Can dostlarım şöyle şeyi <clears throat> tuniklerim 1, 2, 3 hangisini annem?
Anne o yeşili bitirdin mi? O elinde <laughs> yeşili.
Bitti herhalde onlar.
Hı, bitti o Fulya.
Şöyle penyeler getirdim.
İyi bak şimdi anne.
Şöyle modeller. Bu siyahı.
Sevil abla.
Efendim.
Bak hele.
Kız.
Kız nereden buldunuz kız?
He tam videonun ortasında öyleydin.
Kızıl yap da dalgalı.
Şöyle.
Kızıl yap da dalgalı.
Vallahi diviririk ama kim olduğunu da görürsünüz.
Aman doğru değil mi?
<laughs> Şöyle.
Rezil olurum valla.
Akşama gelirler.
Allah basına gelir.
Sevilinge şu da güzelmiş şu.
Evet.
He bak.
Terletmez.
Hı hı. Bundan 2 tane kaldı. Şöyle.
Şu şeyi sattın mı şurada beyazı? Duruyor mu daha?
Duruyor.
Bu da güzel.
Şeydir, Rafet'in kanalı da geldi. <laughs> Can dostlarım. Bunları biraz küçük aldım. Niye küçük aldım? Çünkü aşırı kilolu var diyorum ama aşırı normal orta boylu olanlar da var. O yüzden Rafet'in kanalı hoş geldiniz. Buyurun sizi de alalım.
Kim çekiyor? Kimin telefonu?
Merve'nin.
Merve'nin kanalı.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Merve'nin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Tam uykudan uyandırdım ta.
Ama ne öğrelim yalan tu.
Hayır, uyandıramazsın.
İncisi bir dokuyu.
Akraba ben sana ziyarete geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin, sefalar getirdin. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Gördün oğlum.
Al.
Boyun iyice atmış ben.
Domates siparişi verdiydim.
Boyun iyice bölmüş.
Onu getirmiş.
Ben de BİM'e gittim.
Sipariş getirmiş mi?
İlhami bacını götürdüm. Bir şeyler aldım.
İndirimlerim var mı bizde?
Vallahi bir tavuk al dedi, ciğer al dedi, limonata al dedi, bir şeyler aldım.
Bize de alaydın haydi.
Ondan sonra
Bilse sana da alırdı.
Tavuk mu?
canın sağ olsun.
Ha, sen kiminle dans ediyorsun?
Ne diyorsun, bir böyle tavuğu alamam mı sana? Daha yıkılmadım, ayaktayım ben.
Ha.
Beni nasıl geldin eve?
Nange eve? Ya ne olayım ben işçi? Ne avara, kendimi avara sanıyor milleti de.
Ben ama derim ben iki çocuk anasıyım.
Can dostlarım, şu yeni Merve gelmiş de dedim ki çek çek.
Ben de çekeyim mi? Tamam.
Şöyle bacıcanlar.
Çekin.
Ben kaç?
Bunlar yeni model arkadaşlar.
Çıkacaksın sen bana.
Ama
Çıkarım canım, niye
Tamam.
niye çıkmayalım?
çıkmayayım?
3,
Hepsini çek.
Apo.
5, 7.
Anam beni evime götürdü.
Şöyle.
Vallahi ben bir kasalı değil motorun. Sen çık o zaman, baban bekliyor, yürü.
Kız baban götürür.
Aç şu kucağını da çık, şöyle kıvrandırırız, burayı çekerek. İneceğim gel.
Ama Merve'ye tutmuş bana bu.
Şöyle.
Olsun Fulya gidecek, sen gitsin.
Gideyim ben.
Baban seni götürsün.
Sen git haydi, kalk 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 git.
He?
Gidiyorum ben.
Haydi yürü.
Merve şu çocuğuma da bir çantam nenteceğim.
Merve'ye zaten sığmıyorsunuz.
Yine Armin şitmezse ben götürürüm Armin'i.
Çantanı neyime ayarla?
Yo, arabam ona tam sığıyor.
Yo, araba otur büyük ya. Ondan sonra yeni ürünlerimden şöyle pantolonlarım var, şöyle balık
Almıyor sen de bunu. Niye? Tamam dur. Ne yapacaksın?
Hadi bayo.
eteklerim var.
Niye yoğuracağım?
Ondan sonra şöyle siyah eteklerim var.
Ne yapacaksın motoru?
Pileli.
Pileli can dostlarım, bunun
Ha?
Oturlar gelir dedi sana ne?
son açtım bunu.
Onun şeyi yavrusu burada değil hani.
Bundan 3 çeşit aldım. 3 poşet aldıydım. Bunun sonu.
Hadi baba ben gidiyorum.
Şöyle kalem eteklerim var.
Sevil akrabam bana bir çorap bir de bayramda giyeyim.
Canın sağ olsun, beğen de al. Canın sağ olsun Rafet. Sevil halannem bir şeyin annem. Yıkılır mı çorabın annem?
Çorabın anneyimdi.
Şu pantolonları yeni getirdim. İspanyol paça. Şöyle göstereyim.
Aç çocuğu çek.
Her bedenine kadar var.
Sen çıkıyorsun ya YouTube'a.
Gidiyorum nasıl bir şey korktu buraya girince.
Şöyle.
Yo, gidiyorum ben de. O çıkmıyor.
Mihrim ana sen de mi gidiyorsun?
Sen çıkıyor musun?
Ben mi? He? Gidiyorum ben ama. Al kız. Ben niye çıkmayayım?
Benim anana çıkmıyor işte.
Şöyle.
Gidiyorum ki.
Eve gidelim, şeylerini biz de
Ananı gidip adam orada.
Gelsin ya.
açalım dedim. Yo dedi.
Al şunu.
Şöyle şeylerimiz var.
Yo ta kılmaz vallahi.
Erkek sivitlerimiz.
Kaynanamın günde yıkadım ben gidiyorum.
Bunları yeni açtım. Hatta bugün 3-4 tane gitti.
Şunlara ne olacaksın orada?
Fulya battaniyeni de al kızım.
Alacağım şimdi.
Meryem ha şu battaniye bir.
Miroş yardım tabi.
Ondan sonra. Ha senin dediğin şuydu he.
Haydi bayolar.
Şimdi hadi görüşürüz.
Haydi kızım. Haydi görüşürüz.
Haydi güle.
Şuydu. Haydi Meryem, teşekkür ederim. Ara sıra uğra. Bugün yoğunluk hep katlanacaktı, katladı. <laughs>
Bayram geliyor ha.
He, şunlar inecek de bunlara karton şey diyorum. Şöyle şunlardan var.
Seni maşallah doldurmuşsun.
Doldurdum. Yeni ürünlerim hep Rafet. Şunlar. Ondan sonra şu tarz var can dostlarım. Şöyle.
Şu tarz var. Yeni ürünlerimiz.
Merve geçeyim mi oynar? Ben de geçeyim mi?
Şu üst tarafı Merve şöyle çek. Bunlar da hep pantolonlar.
Erkek pantolonları mı?
Bugün kışlıkları kaldırdım.
Şunlar erkek mi?
He.
Erkek hep. Kışlık.
Bize olmaz herhalde Sevlala bunlar.
Şunlar olur Rafet sana. Şunlar.
Şunlar.
Yo yo o çok geniş ha onlar.
Şunlar mı? Ha.
Can dostlarım burada hep pantolon.
Takımlardan geldi mi çocuk takım sevilince?
Çocuk takımı şunlar var.
Ne yapacaksın çocuk takımını Merve?
Aldı şeyi.
Alıyorlar. Hem de Fatma'yı alıyor biz. Görenler hem alıyor.
Ha.
Şöyle. Şöyle takımlarımız var.
Bu da güzel.
Çok güzel. He.
Şunlar kazaklar mı? Yaz geliyor gayrı.
Kaldırdık. Bugün karton karton enişten eve çekti.
Ama hava soğuyacak, kar geliyor.
Soğusa da sezonluklarım var. Bunlar iyice kışlık. Şunu ne yapacak millet? Mesela senin sırtındaki sezonluklardan var. Onlardan çıkarıyor.
İncilerden mi?
O sırtındakilerden.
Ha şunlardan mı?
Hı hı. Can dostlarım bunlar da
Merve sen ne ordun ya?
Ben de ne öreyim Rafet abi, hastayım.
Dişlerin yapıldı mı?
Şeker var ha. Tutmuyor diyor doktor, yapmıyor.
Şekerin varmış. Sen de.
he, ilacı başladı.
Dişi yapmaya şey test etti. Öyle oluyormuş ha. Test yapıyorlarmış.
He.
O da şeker
He.
Onu koy şuraya da.
çıktı. Şeker tutmaz dedi.
Az sonra götürürüm.
Amanı.
Şeker de tutmaz zamanı dedi.
Yaptırma bakalım ne olacak öyle idare.
Giderken götürürüm.
Parasını ödedik, adam bekliyor. Şekerin sınıra geldi mi yapacak
Giderken
Tamam.
dedi. Düzeldi mi dedi inşallah.
İnşallah. He.
Şöyle 250 TL'ye şeyler her renkten var bunun.
Burada geleli iyice etlenmişsin.
Pantolonlar.
Parey. Yatırma.
Oturuyorum herhalde iyi.
Vallahi nasıl etlenmişsin, oruçta yaramış.
Zayıfladı. Daha zayıfladı vallahi.
Neresi? İnneden ipliğe dönmüş maşallah.
<laughs> Yarışma.
<laughs>
Yarışma.
Wow.
Halanla yarışma halanla.
Yarışma olur mu? İlla yarışacağım seninle.
Yarışmazsa rahat edemeli.
Burada da çocuk kazakları var arkadaşlar.
He.
Şunlar da sivitlerimiz.
Çocuk sivitleri.
He.
Şöyle de sivitlerimiz. Şunlar sivitlerimiz kız erkek. Şunlar kız alt erkek. Şunlar bebe takımlarımız. Şunlar gömleklerimiz. Şunlar kolu kesiklerimiz. Şunlar kolu kesiklerimiz. Şunlar uzun kollarımız. Şunlar yarım şortlarımız. Geri kalanı penye, altlar pijama, üst takımlar, üst kot. Şunlar şalvar. Ha gel şalvarları da göstereyim. Ondan sonra seni kapatalım.
Tamam.
He atmışsın ha, ben gördüm dimileri. Kaç lira bu dimiler?
He şöyle şeyler.
Yarın askere alacak Mevlütcan'a.
Bunlar kalem etek arkadaşlar.
300 he kalem etek her renginden var.
Bunlar kalem etek. Bunlar yeleklerimiz.
Sevlala bizim koyda adet biliyorsunuz.
He.
Askerlere kınada konur. Asker kınasında dimiler.
Şalvar çeşitlerimiz şöyle.
Tamam.
Dimiler konur Sevlala.
He şöyle. Ayrıyeten koyu şalvarlarımız var.
Onlar da üstte.
Aynen öyle. Şöyle hepsinden var can dostlarım. Şöyle göstereyim.
Tesadüf nasıl tek geldik Merve'nin bu.
Ha, tesadüf denk geldik.
Olsun. Çek Merve'ye, çok konuştum kanalına. Konuşurum ben yine. Çek ne olacak?
Bunlar da yeni geldi.
Aynen.
Arkadaşlara selam olsun herkese. Merve'ye desteklerinizi esirgemen bacılarım, kardeşlerim.
Aynen öyle. Kız bacılarım, kardeşlerimdir.
Ne diyeyim arkadaşlarım, ciğerparelerim.
He.
Bacı canın ağrır.
Öyle can dostlarım. Şurada indirimli tüniklerimiz var 250 TL'ye.
Onu da göster Sevil yenge, ondan sonra kapatalım.
Nereye oturacak? Her tarafı doldurmuşsun da sandalye yok, koltuk yok, kanepe yok, bir şey yok.
De otur şuna. Şunlar 250 TL.
Ta buraya otur.
Şunlar indirdim 250.
Bu örtüler kaç liraya akraba? Bunlar.
Hı hı.
Abi o seçtiği aldığımda kalın bu iyi.
Bakın. Bunlar 3 iplik.
Bakın arkadaşlar, onu da gösterelim.
Onlardan kaçıncı baskı bitirdim? Bas
Ha, bunlar iyiymiş
Oy
daha kayma he.
Merve.
vallahi bu ne biçim.
Kalın iyi.
Kayma 3 iplik, 3 iplik.
Kalın bu.
3 iplik.
Nasıl iyiymiş hı, kalınlığı. İyi iyi. İyi.
Şurada da kampanyada tunikler var. 400 lira mıydı
He, onlar da göster.
Ört ört parası
Sevil?
Onlar da 400.
var çalan neydin aman.
İnşallah değil.
Şaka ediyorum.
He canım.
Şunlar da 400 lira arkadaşlar, almak isteyenlere. Burası kampanyalı, hep 400 lira.
Getir Mercan, biz de başlayalım. Merve gel.
Arkadaşlar dünden kalan makarnamız var sevgi. Onu ısıtıyor Emoş iftara. Düdüklüye ben de çorba kapattıydım dünden kalan. O ısınıyor. Vallahi bugün sadece çorbayla makarna yiyelim Emoş. Bunlar kalksın ortadan.
Tamam.
Bunlar kalksın. Yarın da başka bir menü yaparım. Ben de bir pide aldım geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yumurtalı. Bunlar iftara yarım saat kala çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bunu aldım geldim ben de. Öyle canlar. Burada da turşumuz var. Turşu da koyalım. Aha şunu.
Tamam.
Ondan sonra açayım, koyalım. Suframızı hazırlayalım arkadaşlar. Saat kaç? Saat ver bakalım. Kaç Emoş?
35 geçiyordu, 40 geçiyor herhalde.
40 mı geçiyor? 40 geçiyor. Biz suframızı hazırlayalım. İlerleyen saatlerde görüşelim arkadaşlar. Ya da videomu burada sonlandırabilirim. Sonlandırırsam kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Canınız çektiyse. Allah'a emanet olun.